Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize bol kazançlı keyifli bir hafta diliyorum. Birkaç gündür Bitcoin fiyatının on dokuz bin ile yirmi bin dolar arasında sıkışmış olduğunu görmekteyiz. Açıkça söylemek gerekirse bu fiyat sıkışmasının hiç de hayra alamet olmadığını söyleyebilirim. Niye diye soracak olursanız arkadaşlar, önceki dönemlerde her ne zamanki Bitcoin tarafında bu tür bir fiyat sıkışması yaşansa bunun arkasından sert bir hareketlilik yaşadığımızı hepimiz biliyoruz. Peki burada asıl önemli olan soru şudur. Buradaki fiyat sıkışması sonrası gerçekleşecek olan patlama aşağı yönlü mü olacak yoksa yukarı yönlü bir hareketlilik mi yaşayacağız? Bunları konuşacağız, masaya yatıracağız. Bunun arkasından Ethereum tarafındaki son durumu da inceleyeceğiz arkadaşlar detaylı bir şekilde. Dolayısıyla yine dop dolu bir içerikle karşınızdayız. Analizlere geçmeden önce tekrardan hatırlatmak istiyorum. Kanala destek olmak, YouTube'daki algoritmayı tetiklemek adına beğen butonuna basmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Yine aynı şekilde abone değilseniz abone olup yine bildirim zilini açarsanız videolara çok daha hızlı bir şekilde erişim sağlayabilirsiniz. Son olarak da arkadaşlar bildiğiniz üzere piyasadaki volatilite çok yüksek. Dolayısıyla hızlı bir şekilde analizlere ulaşmak istiyorsanız Twitter üzerinden de bizleri takip etmeyi unutmayın. Yorumlar kısmında Twitter adresimizin linkini bırakacağım. Dolayısıyla şu ana kadar bizleri Twitter üzerinden takip etmeyen arkadaşımız varsa Twitter üzerinden de bizleri takip etmesini tekrardan rica etmek istiyorum. Şimdi gelin hızlı bir şekilde Bitcoin'e dalış yapalım. Mikro çerçeveden makroya doğru gideceğiz. Bundan sonra nasıl bir fiyat hareketi beklemek gerekir? Bunları konuşacağız. Şimdi arkadaşlar hatırlarsanız en son sizlerle beraber üç Eylül tarihinde burada konuştuğumuzda neyi konuşmuştuk aslına bakarsanız Bitcoin tarafına özellikle görünümün iyi olmadığı, günlük bazda incelediğimizde gerek R S I gerek T üç C C I indikatörü gerekse hareketli ortamlara baktığımızda buradaki fiyat hareketliliğine aslına bakarsanız aşağı yönlü bir trend hareketliliğini işaret ettiğini konuşmuştuk. Şu andaki durum nedir diye soracak olursanız hızlı bir şekilde bundan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar burada çok önemli olan noktalar var. Kilit noktalar var. Bu kilit noktaları takip ederken üç tane indikatör kullanacağız. Bunlardan bir tanesi Alligator indikatörü olacak. Bildiğiniz üzere çok sevdiğim bir indikatördür. Yine aynı şekilde R S I indikatörü, son olarak da T üç C C I indikatörünü kullanacağız. Şimdi formasyona baktığınızda şu anda Bitcoin tarafında üç Eylül'de de konuşmuştuk arkadaşlar. Şekillenen bir falling wedge var. Falling wedge formasyonları aslına bakarsanız bullish formasyonlardır. Yani fiyat hareketli olarak yukarı yönlü bir hareketlilik beklenir. Sağ tarafa formasyon nasıl çalıştığı ile ilgili olan görseli koydum.
Burada önemli olan bir trik var arkadaşlar. Burada bir tuzak hareketi gerçekleşebilir. Bu tuzakla ilgili biraz sonra dikkat etmeniz gereken kısımları anlatacağım. Şimdi arkadaşlar buradaki mekanizmayı ilk etapta anlatmak gerekir. Falling wedge arkadaşlar aşağı yönlü bir fiyat hareketliği içerisinde hareket ettikten sonra üst bandı kırar. Üst bandı kırdıktan sonra bir retest gelir. Retest sonrasında ise yukarı yönlü falling wedge'in başlangıç noktasına kadar bir fiyat hareketliliği beklenir. Burada önemli olan kısımlar nedir? Dikkat edilmesi gereken hangi alanlardır diye soracak olursanız arkadaşlar ilk etapta geçmiş örneklerden gidelim. Şimdi bakın buraya geldiğinizde neyi göreceksiniz? Yine aynı şekilde bir falling wedge'imiz var. Fiyat üst bandı kırıyor. Bunun arkasına hedef noktasına kadar bir fiyat hareketliliği yaşıyor. Sonrasında retest geliyor. Bunun arkasından tekrardan yukarı yönlü bir fiyat hareketliliği geliyor. Fiyat nereye takılıyor arkadaşlar? Alligator indikatörünün üst bandı yani direnç seviyesi olan mavi çizgiye takılıyor. Bu alanın üzerine bir günlük kapanışı gerçekleştirmeyi başaramıyor. Bunun arkasından ne geliyor? Bakın aşağı yönlü çok sert bir geri kusma geliyor. Buradaki kilit nokta bakın tam olarak şu. Fibonacci'yi bu nokta itibariyle çizdiğinizde arkadaşlar bakın aşağı yönlü çekelim. Neyi görüyorsunuz? Burada sağlıklı bir yükseliş için istediğimiz durum nedir arkadaşlar? sıfır nokta beş Fibonacci üzerine bir günlük kapanışın gelmesi. Görebileceğiniz üzere fiyat tam olarak bu nokta itibariyle red yiyor. Bakın tam olarak şu nokta. Bunun arkasından da serbest düşüş halinde aşağı yönlü bir kusma hareketi gerçekleşiyor. Biraz daha geri gidelim. Bakın tekrardan bir falling wedge'imiz var. Bu falling wedge'in üst bandını kırıyor fiyat. Bunun arkasından hedef seviyesine kadar bir fiyat hareketi. Bakın buradaki tepe noktası. Bunun arkasından tekrardan alligator indikatörünün üst bandına takılıyor. Bunun arkasından da tekrardan aşağı çok sert bir kusma hareketi geliyor. Fibonacci'yi çizelim tekrardan. Bakın Fibonacci şu nokta itibariyle çizdiğinizde arkadaşlar neyi göreceksiniz? Bakın fiyat sıfır nokta beş Fibonacci seviyesine kadar geliyor. Burada bir günlük kapanış gerçekleştirmeyi başaramıyor. Bunun arkasından ne geliyor arkadaşlar? Aşağı yönlü sert bir geri çekme. Dolayısıyla geçmiş dönemlerde yaşanmış olan bu tür tuzak yükselişlere düşmenizi istemiyorum. Peki şu andaki durum nedir diye soracak olursanız arkadaşlar onu da hızlı bir şekilde inceleyelim. Buraya bir zoom yapalım ilk etapta. Bakın arkadaşlar şöyle Fibonacci'yi çizdiğinizde neyi göreceksiniz? Şu anda fiyat halen sıfır nokta beş Fibonacci seviyesine kadar, bakın şuradaki falling wedge'i kırdık. Şu anda retestini gerçekleşiyor. Dolayısıyla burada yukarı yönlü olarak bir fiyat hareketli yaşanması beklenir. yüzde altmış yedi oranında falling wedge'lerin yukarı yönlü kırması beklenir arkadaşlar. Burada dikkat edilmesi gereken kısım tam olarak şudur.
Yukarı yönlü olarak bir fiyat hareketinin gelmesi durumunda burada sıfır nokta beş Fibonacci yirmi iki bin iki yüz dolar seviyesi aslına bakarsanız mutlaka mutlaka desteğe çevrilmesi gereken alandır. Bu alanın üzerine bir günlük kapanış gelmesi gerekir ki yukarı yönlü tekrardan sağlıklı bir yükselişin devam edebilmesi adına. Dolayısıyla burada arkadaşlar karşılaşacağımız birinci direnç seviyesi Alligator indikatörün üst bandı olacak ki bunun da karşılığı aslına bakarsanız yirmi bir bin yedi yüz dolar. Bunun arkasından da sıfır nokta beş Fibonacci yirmi iki bin iki yüz dolar karşılaşacağımız ilk direnç seviyeleri olacak. Bu alanların üzerine bir günlük kapanış yapmak istiyoruz. Niye? Ancak ve ancak buradaki günlük kapanıştan sonra tekrardan yukarı yönlü sağlıklı bir hareketten bahsedebiliriz. Önceki örnekleri incelediğimizde bakın tam olarak bu noktalar itibariyle red yiyoruz. Bunun arkasından Bitcoin tarafında çok sert geri çekimler geliyor. Şimdi bildiğiniz üzere Eylül ayı içerisinde F E D toplantısı var arkadaşlar, yirmi bir yirmi iki Eylül tarihinde. Yine bunun arkasından Avrupa Merkez Bankası tarafından da bir faiz artışı hareketi gelecek. Dolayısıyla şu anda makroekonomi çerçevesinde incelediğinizde yukarı yönlü bir fiyat hareketinin sürdürülebilir olması için uygun zemin olmadığını söyleyebilirim. Yine aynı şekilde biraz sonra paylaşacağım makro çerçevedeki Bitcoin tarafındaki analizle de bunu sizlerle beraber konuşacağız, değerlendireceğiz. Şimdi hızlı bir şekilde bir sonraki analize geçelim. Videonun başında söylemiş olduğum üzere şu anda Bitcoin on dokuz bin ile yirmi bin dolar arasında bir fiyat hareketliliği yaşıyor, bir fiyat sıkışması söz konusu. Burada on dokuz bin sekiz yüz dolar seviyesi arkadaşlar bizim için kritik önem seviyesinde. Niye diye soracak olursanız hatırlarsanız sizlerle beraber C P R indikatörü tarafından Eylül için belirlenmiş olan dip seviyelerin tepe noktalarını ve yukarı yönlü sağlıklı bir yükseliş için gerçekleşmesi gereken, yani kırılması gereken direnç seviyelerini paylaştım. Bu direnç seviyeleri az önce paylaşmış olduğum analizle birebir örtüştüğünü görmektesiniz. Bakın burada tepe direnç seviyesi arkadaşlar yirmi iki bin dört yüz, alt tarafta yirmi bir bin yedi yüz, bunun altında da yirmi bin sekiz yüz dolar seviyeleri. Burada on dokuz bin sekiz yüz dolar bizim için niye önemli diye soracak olursanız burada arkadaşlar on dokuz bin sekiz yüz dolar alanının kaybedilmesi durumunda ne yazık ki C P R indikatörünün Eylül için belirlemiş olduğu birinci dip seviyesine doğru bir fiyat hareketli yaşayabiliriz. Bunda karşılığı nedir diye soracak olursanız arkadaşlar bakın buraya da tam olarak incelediğinizde on yedi bin dokuz yüz yani on sekiz bin dolar seviyesine kadar bir fiyat hareketli yaşayabiliriz. Yine bunun arkasından on dokuz bin sekiz yüz dolar bizler için niye önemli diye soracak olursanız bakın. Burada hatırlarsanız Ascending Broad Wedge formasyonumuz vardı. Bu formasyona göre arkadaşlar buradaki alt band kırılması durumunda, yani bunun altında bir fiyat hareketli yaşanması durumunda ilk etapta bu formasyonun tetiklenmesi gerekir. Bunun birinci hedef seviyesi arkadaşlar yaklaşık olarak bakın burada da on yedi bin dört yüz dolar seviyesi olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla şu andaki seviyeler bizim için çok ama çok kritik önem seviyesinde. Bunun arkasından konuşacağımız bir diğer kritik analiz ise arkadaşlar makro çerçevede olacak. Şimdi burada üç tane indikatör var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi R S I, Diğeri Williams Percentage. Son olarak da B T C Puell Multiple indikatörü olacak. Şimdi burada ayı boğa sezonları içerisine baktığımızda biz neyi biliyoruz arkadaşlar? Her bir ayı boğa sezonu içerisinde Bitcoin fiyatının bir demlendiği, yani bir soğuma evresine girdiği bir dönem söz konusudur. Bu dönem ne zamandır? Ayı piyasası içerisine girdikten sonra Bitcoin fiyatının dibi bularak aslına bakarsanız bir akümülasyon içerisine girdiği dönemdir. Şimdi burada örnek olarak gittiğimizde iki bin on üçteki A T H'tan sonra arkadaşlar fiyat ayı piyasasına giriyor. Bunun arkasından neyi görüyoruz? Bitcoin fiyatının dibi bulması ve burada akümüle olması yaklaşık olarak iki yüz yetmiş dört gün sürmüş. Burada önemli olan kısım nedir? Bakın R S I'ye bakalım. R S I'ye baktığınızda elli seviyesinin altında bir R S I görüyorsunuz. Yine aynı şekilde Williams Percentage'e bakalım. Eksi seksenin altında. Son olarak da arkadaşlar B T C Puell Multiple indikatörüne baktığınızda da daha net görün diye bunu büyüteceğim. Bakın arkadaşlar tam olarak sıfır nokta sekiz seviyesinin altında bir B T C Puell Multiple ile karşı karşıyayız. Bakın tam olarak şurası. Şimdi bu indikatörün nasıl çalıştığı ile ilgili birkaç tane bilgi de paylaşayım. Burada arkadaşlar mavi olan çizgi aslına bakarsanız Bitcoin'in fiyat hareketliliğini göstermekte. Yukarı yönlü olarak baktığınızda Bitcoin fiyatındaki şişikliği göstermektedir. Alt tarafta olan yeşil çizgi ise Bitcoin'in aslına bakarsanız aşırı satım bölgesi içerisinde olduğunu görmektesiniz. Bakın burada akümülasyon dönemi içerisinde iki bin on dörtte aşırı satım bölgesinde. Yine bunun arkasına bakın şurada iki bin on sekiz iki bin on dokuz döneminde bakın tekrardan bir aşırı satım bölgesinde. Şu anda da yine aynı şekilde bir aşırı satım bölgesinde olduğunu görmektesiniz. Burada tekrardan analize dönecek olursak arkadaşlar, bakın mevcut duruma geldiğinizde neyi göreceksiniz? Tıpkı önceki dönemlerde olduğu gibi örnek vermek gerekirse iki bin on dört iki bin on sekiz akümülasyon dönemi, bakın burada da yaklaşık olarak yüz seksen iki gün süren Bitcoin fiyatının dibi bulması ve burada akümüle olması yaklaşık olarak yüz seksen iki gün sürmüş. R S I'ye bakalım. Yine aynı şekilde elli seviyesinin altında bir R S I. Williams Percentage'e bakalım. Eksi seksenin altında. Son olarak da arkadaşlar burada B T C Puell Multiple indikatörüne baktığınızda da tekrardan neyi görmektesiniz? sıfır nokta sekiz seviyesinin altında bir B T C Puell Multiple indikatörü olduğu karşımıza gelmekte. Peki şu andaki durum nedir? Yani burada tekrardan piyasa yeni bir markup sürecine hazır mı değil mi diye soracak olursanız arkadaşlar şunu görmektesiniz. Halen R S I elli seviyesinin altında. Bunun arkasından Williams Percentage yine aynı şekilde eksi seksenin altında. Yine aynı şekilde B T C Puell Multiple indikatörünün de sıfır nokta sekiz seviyesinin altında olduğunu görmekteyiz. Ve biz önceki dönemlerde neyi gördük arkadaşlar? Bitcoin fiyatı yeni bir markup sürecine ne zaman geçiyor? Ne zaman ki tekrardan arkadaşlar bakın şurada şöyle yapalım. Ne zaman ki R S I kendini elli seviyesinin üzerine atıyor.
Yine bunun arkasından Williams Percentage eksi seksenin üzerine atıyor kendini. Yine aynı şekilde B T C P Multiple indikatörüne de arkadaşlar bakın şöyle yaptığınızda sıfır nokta sekizin üzerine kendini atmasıyla beraber Bitcoin tarafında biz neyi görüyoruz? Yeni bir markup sürecinin başladığını görmekteyiz. Yine aynı şekilde bakın iki bin on sekiz iki bin on dokuz dönemindeki akümülasyondan sonra bakın arkadaşlar R S I yine aynı şekilde kendi elli seviyesinin üzerine atıyor. Williams Percentage eksi seksenin üzerine atıyor kendini. Son olarak da B T C P Multiple indikatörü de yine aynı şekilde sıfır nokta sekiz seviyesinin üzerine gerçekleşiyor. Bunun arkasından Bitcoin tarafında yeni bir markup sürecinin gerçekleştiğini görmektesiniz. Peki şu andaki günümüze baktığınızda ne yazık ki buradaki parametreler arkadaşlar, buradaki indikatörler hala negatif hareketlik içerisinde. Yine aynı şekilde makroekonomik dengeleri de gözettiğinizde henüz piyasanın yeni bir markup sürecine hazır olmadığını görmekteyiz. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki fiyat hareketinin belli bir süre daha akümülasyon içerisinde devam edeceğini söyleyebiliriz. Buradaki indikatörlerle olan gelişmeleri sizlerle beraber paylaşmaya devam edeceğim. Dolayısıyla bildirim zilini açmadıysanız mutlaka bildirim zilini açmayı unutmayın demek istiyorum. Evet arkadaşlar, bugün için piyasayla ilgili paylaşmak istediğimiz kritik önem seviyesindeki analizlerimiz bunlardır. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kanala destek olmak ve çok daha fazla insana ulaşmamızı sağlamak adına videoyu beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın.